Şurada sandık var.
Oha! O sandığa gitmesek de olur gibi ha.
Nasıl gideceğiz lan ona?
Oğlum inmeseydim keşke. Neyse tamam, şuradan gideceğiz.
O sandığa nasıl gideceğiz? Aa, başka sandık da var orada bak.
Hayır ya.
Gel gel.
Antidot var mı?
Antidot yok.
<gasps> Aa, aşağı düşüyordum az daha.
Apo antidot yok diyor. Bak çantasından aldım antidotu.
Var mı? Var mı? Var mıymış? <laughs> Ne bileyim hacı. Aa, gaz patladı.
Aa patladı.
E ben nasıl geleceğim oraya?
Dur bir dakika ilaç yiyorum.
Oğlum gidiyor gaz, biraz bekleyince gidiyor.
İlaç yiyorum.
Oğlum o gaz bana geliyor sanki.
Ya.
Aa, gaz bitti tamam.
Yemek lazım bir de bana.
Oğlum burada arı kovanları var. Bunlar ne?
Bence çok kurcalama arı kovan.
Aa, lollipop çıktı burada bir tane.
Başka ne var?
Kanka bu lollipop çok güçlü bir şey ya. Bu lollipopu kullanmıyor.
O lollipopu böyle kriz zamanlarında falan. Aa! Aa! Aa!
Şurada da bir tane sandık var TEDx bak.
Arılar saldırdı Apo'ya. Çıkalım ona da.
Nasıl çıkacağız ama? Ananı avradım.
Ananı, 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 ananı yüzümde patladı.
Ya.
Aa! Ölüyorum.
<laughs> Az aşağı düşüyorum.
Antidot.
Antidot yok.
<laughs> Antidot.
Antidot yok.
Antidot yok mu?
Oğlum bu